Herkese merhabalar. Arkadaşlar ben şaşırdıkça şaşırıyorum ve gün geçtikçe şaşırmaya da devam ediyorum. Şimdi gördüğünüz gibi uğursuzluktan kurtulmak için bu benim videom. Ben bunu az önce YouTube'a girdim. Bu videoyu bir bulayım ve linkini danışanıma yollamak istedim. Gönül Hanım'a bunun linkini yollarım deyip paylaş butonuna bastığım zaman bakın ne çıktı karşıma. Şimdi hocamıza ulaşarak işte tecrübeli filan filan diye buraya alt kısma yazmışlar. Ee, bakın işte benim videoların altına işte sahtekar kişiler zaten kendini belli ediyorlar. Basit basit hareketleriyle WhatsApp'a yazın, garantili çalışma kesin ve garantili demiş. Ben WhatsApp'a yaz demiyorum kimseye ve kesin garanti vermiyorum kimseye. Bir insana bakım yapmadan garanti vermiyorum. Bu işin diploması, üniversitesi garantisi yok. İşte böyle kişilere denk gelmemeniz için ya da senin sayfana geldiğim zaman başka bir yere yönlendirildim dememeniz için şurada tek bir telefon numara, şu telefon numara garanti benim olduğu. Ben sadece bu hat bana ait olduğunun garantisini veriyorum. Ama buradaki gibi garantili çalışma kesin garantili deyip işi ticarete çevirerek basit basit hareketler etmiyorum. Bir insan kendi kalitesini duruşundan, iş çalışmasından zaten belli ediyor. İşte belli olmuş, gördünüz. E, ucuz ve basit kişiler müşteri peşinde olduğu için insanların gidip işte videoların altından bir şeyler yazıyorlar, bir şeyler paylaşıyorlar. Ben bu şekil yapmıyorum. Böyle inanarak buraya tıklasanız bambaşka bir yere yönlendirmiş olacaksınız. O yüzden de uyanık olun. Alın işte. Tek bir verebileceğim garanti şu telefon numara bana ait. Ee, gerisi Allah'ın elinde. Bu şekil garanti vermiyorum kimseye. Ağzından siz uyanık olun.